Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı, bir de çekince metnimiz var. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyorum. Okumayanlar videonun altından okuyabilirler. Koç Holding kendisi beğendiğim hisselerden bir tanesi. Şu an bu bölgenin üstünde tutunmaya çalışıyor. İlk denemesini burada yaptı, burada yaptı, tutunamadı, burada yaptı, tutunamadı. Şu an tutunduğunu düşünüyorum. Pozitif senaryoya baktığımda uzun vadede, orta uzun vade diyelim aslında. Ya üç yüzlere kadar gelme ihtimali, bu bölgeyi test etme ihtimali açıkçası var. Eğer bizi tuzaklıyor ise negatif senaryoya baktığımda tekrardan alt bölgelere doğru. Yani burası kırılırsa ilk başta geleceği bölge, şurası kırılırsa ilk başta geleceği bölgelerden bir tanesi yüz elli T L'ler, sonra yüz kırkları yüz otuz beşlere doğru test etme imkanı var. Tabi abartırlarsa piyasa koşullarında negatif havada daha da aşağılara gitme ihtimali yüksek. Kendisi beğendiğim bir hisse, seviyorum. Bantları da zaten güzel kullanıyor. Bakın demek istediğim şu arkadaşlar. Şimdi burada tutunmaya çalışmış, olmamış. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü de sert bir hamle yapmış, tutunamamış. Beşinci, buradan bu hareket yapmış ve buraya gitmiş. Şimdi buraya baktığımda ise burayı bir desek iki, üç, dört, beş. Hadi burası da altı. Eğer benzer bir hareket yap-, yaparsa görüldüğü üzere, yani şu an aslında şu bölge diye şurasını, şu bölgeyi burası olarak düşünürsek ve böyle bir hamle yaparsa dediğim bölgelere gitme ihtimali yüksek. Ama yapamazsa tekrardan bantın aşağısına doğru, buralara doğru gelecek. Yani bunun çıkarı yok. Koç Holding zaten ağır abi. Güzel bir hisse. Yani öldürmez ama süründürür. Zaten içinde yatırımcıysanız sizin için bir sıkıntı yok. Hani bu hisselere yatırım yapmak sizin için daha mantıklı. Bazı arkadaşlar değişik hisseler soruyorlar ama şimdi yatırımlık hisse var, vurkaç hissesi var. Yani bu hisse yatırımlık bir hisse, evladilik bir hisse olabilir. Tabii ben bunu beceremiyorum. O da ayrı bir şey. Biz belirli dönemlerde alıyoruz, satıyoruz, kaçıyoruz. İndikatör bölgesine baktığımda ise indikatörlerin hepsi olumlu. Şu an görüntü pozitif. Yani tekrardan belki şöyle bir gıcıklık yapıp şöyle bir şey yapsa, buradan da belki buluta, buluttan destek alıp böyle bir hareket yaparsa aslında daha güzel bir harekete dönüşecek. Yani uzun vade baktığımda güzel bir hisse ama işte şu an demek ki tahtacısı yeterince miktar mal toplayamamış. Zaten bunlar yabancıların olduğu hisseler arkadaşlar. Yabancıların olduğu hisseler de bu şekilde hisseler kolay kolay hızlı gitmiyor. Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.